Hızlı geçelim.
O Appiah mı Rodri Fred mi?
Sence?
Şimdi
Dur ondan başlayalım. Bakayım ne diyecek.
Appiah derim ben hocam.
Sen?
Appiah büyük oyuncuydu ya.
Appiah işte sakatlanmasa Appiah derdim de Fred diyorum ben.
Daha mı çok katkı sağladı diyorsun Fred?
Ya Fred de hiç sakatlanmıyor ha.
Şimdi evet.
<laughs> Çok güzel.
Appiah.
Fred de sapasağlam
Hayır onu
Çok
adam yani.
demiyorum.
güzel yakaladı, çok güzel.
Kısa sakatlıklar ama ya Appiah tamamen futbolu bıraktı yani ondan sonra.
Appiah ama ne oyuncuydu ya.
Yani sakatlanıp futbolu bıraktı. Yani ama bir sene inanılmaz top oynadı.
Bak Appiah'ın var ya, Appiah'ın Fenerbahçe'de bir senesi bunun bütün kariyeri hocam ya.
Ya olabilir. Şimdi ben Fred diyorum.
Gana'da dedim Appiah Gana'da.
Ama
Sen de Appiah.
Appiah,
Ben de
Appiah o bir
Appiah.
Appiah'çıyım.
yılı olağanüstüydü.
Olağanüstü.
Olağanüstü, olağanüstü.
Gerçekten ben böyle bir şey
Evet. Devam edelim.
Ya şöyle.
Ya bu çok zor ya.
Aynı değiller ki ama.
İlk ben başlayayım. Bir, aynı bölgenin adamı değil. İki, kariyer olarak tartışmasız Emre. Ama Oğuz da çok klas oyuncuydu.
Şimdi yetenek olarak
Duruşu Oğuz. Yetenek olarak Oğuz, kariyer olarak Emre.
Bak Emre Türkiye'de en büyük avantajı ne biliyor musun?
Emre 10 numara değil ki hocam.
Hayır. Emre'nin en büyük avantajı Türkiye'de bana göre iki yönlü oynayan en iyi oyuncu.
Evet.
evet.
Kıyaslanmaz bile.
Doğru.
Ama Oğuz abi bak burada bizim çocuklar mesela kimle kıyaslayabilir mi?
10 numara.
Oğuz abi Okocha, Oğuz abi Alex, Oğuz abi Tugay Kerimoğlu.
Hatta Oğuz Sergen.
Heh öyle.
Tabii.
Oğuz abi
Tugay bile değil.
Şimdi Türkiye tarihinde
ama komplesinde Emre Belözoğlu'nu ben kimseyle kıyaslamam.
şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya Emre'nin kariyeri çok yüksek.
Türkiye tarihinde gelmiş geçmiş en kariyerli 3 oyuncuyu sayın desem. Arda Turan, Emre Belözoğlu, Arda Güler.
Tabii. Bir. Doğru. Arda Güler de geçiyor şu
Kusura bakmasın
Evet.
an.
daha genç ama Arda Güler şimdiden.
Tabii oldu.
Şimdi bu 3 oyuncunun hiç kimseyle kıyaslamaması lazım öyle diyeyim size.
Aynen doğru. Ben de aynı görüşteyim.
Zaten yurt dışı kariyerde işte Arda büyük futbolcu ama abi problemli de ya çok sinirlenen bir adam.
Sever misin Emre'yi?
Biliyorsun hep gittiği yerlerde skandal çıkar.
Artık sinirli değil ama.
Normalleşti mi?
Antalya'da şu anda iyi ki de Antalya'ya gitmiş, kendini çok geliştirdi.
Olgunlaştı. Ama bak Oğuz'un karakteri sinsi minsi derler. Ben tamam Oğuz çok klas oyuncuydu ya.
Hiç alakası yok. Hiç.
Orta sahanın ortasında bu kadar iyi pas atan.
Evet. Büyük oyuncu.
Yani Oğuz'un yeteneği de şimdi Sergen ondan sonra geldiği için Sergen hep ön plana çıktı ama Ahmet
Mesela bizdeki Okocha'nın da en büyük şanssızlığı ne biliyor musun? Efsanelerden sayılması.
çabuk gitti.
Alex.
Tabii.
Tabii.
Bir de
Alex'i gördükten sonra Okocha unutuldu.
Okocha'dan biz çok iyi para kazandık.
Okocha büyük futbolcuydu Okocha'ya.
O zamanın bak sana Okocha'nın gittiği zamanın 17 milyon doları
Okocha'dan çok büyük para kazandınız. CC Okocha.
Evet.
bak bugünün 120 milyon doları falan.
Siz kaça almışsınız?
%100. Futbol piyasasında.
Kaça almışsınız? Bayağı yüksek sattı.
Okocha'yı 3 milyon marka aldı Fenerbahçe.
Bayağı yüksek kaça sattı?
Marka doğru.
17 milyon dolar.
17 milyon dolara sattı.
Korkunç para kazandı.
Paris Saint-Germain sattı.
Evet. Biz o satışlardan çok güzel paralar kazandık.
Korkunç.
Baliçler vesaire.
Ya o zaman 17 milyon dolara bir takım kurardı.
Balic şahane şans hocam. John Benjamin Toşan Kıyay. Balic'ten o kadar para
Ya.